Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncularından yeni aşk dolu güzel karelerimiz geldi. Umarım Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun birlikteliğini, yeni karelerini beğenmiş olursunuzdur. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün siz değerli izleyicilerim için sunmaktayım. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili, aşklarıyla ilgili ne düşündüğünüzü yorumlar kısmında bizlere bildirebilirsiniz arkadaşlar. Düşünceleriniz bizler için çok önemli. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın.